Sana usulünce davranmazlar mı? Ne de huzuruma çıkmak için depreşip durursun?
Duyduğuma göre Şehzade Bayezid kaçmış.
Şehzade Bayezid'in kaçışı buraya gelmesini yalnız birkaç gün geciktirir. Senin misafirliğin de
Misafirlik bitti Sultan Mehmed. Şehzade Bayezid kaçarak suç işlediğinde itiraf etmiş oldu. Yazıktır ki Sultan İbrahim sizden adalet ummuştu. Ve belli ki gayrı o adaleti kılıçlar sağlayacak.
adaleti kılıçlar sağlayacaksa onun da hükmünü ben veririm. Sana da Bayezid getirilip hükmü verilene kadar beklemek düşer.
Her şey ortada. Daha da beklemeye hacet yoktur. Siz ki bir şehzadeyi getirmeyi dahi beceremediniz, gayrı onu bulmak da hükmünü kesmek de bize düşer.
Bak hele, buraya sultanının lafı ile girdin. Ama benim emrim olmadan buradan çıkamazsın. O sebepten tez odana dön. Adaletin kılıcından Bayezid'den önce sen nasiplenmeyesin. Hadi. Hadi. Hadi.
Hünkârım, Şehzade Bayezid üstüne atılı suç varken niçin kaçsın ki? Görüneni maslahat etmektense bir de görünmeyene bakmalı.
Elçi yanlış konuşmadı. Şehzade Bayezid suçsuz bile olsa suçlu vaziyete düştü kaçarak. Biz ki cihana adaleti yaymayı şiar edinmişiz. Lakin adaletimiz ayağa düşmekte.
O Bayezid karşıma elçi de çıkan bu Adem'e hak konuşturdu ya. Devletimin namına kara leke çaldı ya. Hangi taşın altında olursa olsun tez bulunup getirile. Ya dirisi ya ölüsü.